Merhaba dostlar, Age of History 2'de Nazi Almanyası'yla Avrupa Birliği'ni kurma hedefimiz vardı. Öbür bölümde Polonya ve diğer ülkeleri fethettik. Avusturya, sonra Çeko, neydi ismini söyleyemiyorum, kusura bakmayın.
Çekoslu, Çekoslovakya.
Aynen. Aynen. Şimdiki hedefimiz Balkanlara açılmak. Fransa hedefimiz biraz çöp oldu gibi gözüküyor. Fransa şeylerle savaşta, Sovyetlerle. Eğer Fransa Sovyetlere ilerlerse, biliyorum ki şeyler Fransa güçlü nüfus olarak. İlerlerse, Sovyet güçsüzleşirse Sovyet'e dalma amacımız olabilir aslında. Ne diyorsun? İlerlerse.
Olabilir.
Aynen. Şimdiki hedefimiz Balkanlara açılacağız. Değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi Balkanlardaki bütün full Balkan alacağız şöyle.
Bütün Balkanları gerekli gereksiz toprakları da alma.
Bence de. Şimdi ben bir ekonomi kasacağım. Ekonomi basacağım. Üçüncü sıraya yerleştik. Şimdi ordu basımına geçiyorum.
Güzel aga.
Şu ordu basımı da çok kötü ya. Nüfusu bayağı harcadık savaşlardan.
Şimdi. Bu küçük şey ne ya? Ha?
Hı. Liechtenstein.
Şu küçük şeylere koymaları çok kötü ya.
Fazla küçük değil mi? Bir de ölçek 3 ya. O yüzden.
Şimdi şuraya bir ikmal kampı koyacağım. Herhangi bir saldırıya karşı önlemimi alayım diye. Sovyet Birliği acayip güçsüzleşti ve ama Fransa'nın vasalı oldu. Çok kötü. Çok kötü oldu. Kanka çok kötü oldu ya. Fransa'nın vasalı olmasıyla.
Çok aşırı kötü oldu.
Müttefik olabiliyoruz mu bununla mesela vasallarla?
Bulunuyor.
O zaman vasallarla müttefik olup Fransa'ya savaş açabilir miyiz? Sovyet'le birlik olup.
Onu bilmiyorum. Onda olmuyor.
Öyle olsa aslında ya da özgürlük arzusunu arttırabiliriz.
Evet.
Balkanlarda ordumuzu büyüttük. Sovyet'e dalacağız Fransa'yla. Avrupa Birliği'mizi tamamlayacağız. En kötü Führeş miydi? Bir şey kurarız.
Ha.
İsmini unuttum. Her neyse.
Neden?
Aynen aynen. Berkay'ın dediği gibi onu kurarız. Bırakırız serimizi ama kurmaya çalışacağız tabii ki de. Elimizden geleni eksiltmeyeceğiz ama siz de yani elinizden geleni aksatmayın. Şöyle altta bir abone tuşu var, anlatabildim mi? O alttaki abone tuşu ve like'a bastığınız an iş bitmiştir. Bir de yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıda yorumlarda da Discord sunucumuz var. Gelmeyi unutmayın. Bay bay, görüşmek üzere.
Vay.